Merhaba. Aa, me- e, meditasyonlar serimizin ikinci haftasındayız. Daha doğrusu üçüncü haftasındayız da ikinci tekniğindeyiz. Bu hafta başladık. Dün başladık ikinci tekniğini anlatmaya. İlk teknik mantralı meditasyondu. Beklerken biraz bir sormak istiyorum. Nasıl herkes mantralı meditasyonlarından e, keyif aldı mı? E, verim aldı mı? Ondan sonra oturabildi mi meditasyonlara? Bizi takip edebildiniz mi? Her şey nasıldı? Yolunda mıydı? Kaçıranlar bugün yeni girenler de mantralı meditasyonun ne demek olduğunu konuştuk, anlattık. İki hafta boyunca da işledik. Bir tane canlı yayınımız var mantralı meditasyonların ne olduğuna dair. I G T V'de şu anda arşivlerimizde yüklü. Ee, ve iki hafta boyunca da değişik mantralar verdik. Ne demek olduğunu anlattık ve e, sizlere önerilerde bulunduk. Ha, o, şunu diyecektim, siz farkında mısınız bilmiyorum ama meditasyon okuluyla beraber çok güzel bir e, grup takipçi, e, bir oluşum içerisindeyiz. İnanılmaz güzel e, gelişmiş ruhlar, meditasyon severler ama kendilerini de kendi sorumluluklarına ve daha yüksek bilince adamış insanlarla beraber büyüyoruz. Onun farkında mısınız? Ben çok farkındayım. Doğa meditasyonlarından girelim. Doğa meditasyonlarını dün anlattığımda birkaç tane yorum gördüm ki işte denizde de yaparız, ormanda da yaparız, harika olur diye. Aslında doğa meditasyonu dediğim şey, benim anlatmak istediğim şey veya doğa meditasyonlarının özünün anlatmak istediği şey doğada yapılan meditasyonlar değil. Doğayı içimize taşıdığımız meditasyonlar, doğadan ilham alarak doğanın bilgeliğiyle yaptığımız meditasyonlar. Tabii ki doğada meditasyonlarınızı yapın, harika, çok güzel oluyor. Ama doğa meditasyonu derken bizler aslında doğadan ilham alıp doğaya ulaşamadığımız zamanlarda içimize çekebildiğimiz meditasyonlar, doğayı içimize çekebildiğimiz meditasyonlar olarak adlandırıyoruz. Doğa meditasyonları ne yapıyor öncelikle? İçimizdeki doğayı canlandırıyor. Benim içimdeki dört elementi, ondan sonra işte o kuşların neşesini gördükçe içimdeki neşe canlanıyor veya bir dağın desteğini, o güçlü, kudretli, e, orada heybetli duruşunu görünce e, daha desteklendiğimi hissediyorum, destek duygum canlanıyor. Bir ağacı gördüğümde kendimi daha köklenmiş hissediyorum. Dolayısıyla doğa meditasyonlarını biz içimizdeki doğayı canlandırmak için yapıyoruz. Bu bir. Dört elementi kullanarak, hepimiz dört elementi, bütün insanlık dört element barındırıyor. Dört elementi kullanarak Doğada gördüğümüz elementleri içimizde uyandırarak bütünlüğümüzü sağlıyoruz. Aynı zamanda doğayı biraz önce de dediğim gibi içimize taşıyoruz. Ee, çıkamadığımız zamanlardaki doğayı içimizde, içimize taşı, taşıyoruz. Ve en önemlisi, benim için en önemlisi de kendi doğamıza yaklaşıyoruz. Bu ne demek? Kendi doğal halime e, yaklaşıyorum. Yani dışarıdaki doğayı içeriye taşıdıkça, içimdeki doğayı canlandırdıkça ben kendi doğal halime de yaklaşmış oluyorum. Bu da şu demek oluyor. Ben nasıl bir ortamda e, yeşeriyorum? Ben hangi şartlarda çiçek açıyorum? Hangi koşullarda daha üretken oluyorum? Kendimi daha iyi hissediyorum ve e, nasıl bir ortam beni besliyor? Buraları bulmak çok önemli. Neden? Çünkü o, herkes kendi ortamında güzel. Her e, bitki, her çiçek, her meyve kendi ortamında yetişebildiği gibi bizler de kendi ortamlarımızda güzeliz. Dolayısıyla nasıl bir ortam, işte havası, suyu, yaşam koşulları, iklimi, sundukları nasıl olduğu zaman ben daha üretkenim, daha kendimde hissediyorum, kendimi iyi hissediyorum ve sağlıklı hissediyorum. Bunları bilmek çok önemli. Son zamanlarda birkaç o örnek geçti elime, birkaç kişi aslında hiç doğalarına uymayan yerlerde yaşamak istediler veya ikinci bir ev açmak istiyorlar veya oraya taşınmak istiyorlar, yerleşmek istiyorlar falan. Kendi içimde tabii ki hani hiç kimseyi yönlendirmekten hoşlanmadığım için herkes kendi yolunda, kendi güzelliklerini bularak yolculuğunda bilgeleşiyor. O yüzden de müdahale etmekten hoşlanmam ben kimsenin yolculuğuna. Ama izleyip takip ediyorum ve görüyorum ki gerçekten hangi doğada aslında yeşerdiklerini çok da bilmiyor bu insanlar. Dolayısıyla doğa meditasyonları iki hafta boyunca e, işlerken aklınızda tutun ki neler yaptığını, baştan izlerseniz bütün videoyu zaten ne olduğunu anlayacaksınız. Şimdi hemen beraber, hep beraber bir meditasyon yapalım istiyorum. Bundan sonra iki hafta boyunca size doğa meditasyonlarını yazılı olarak feed'de yayınlayacağız, göreceksiniz. Bunu da zaten umarım hiçbir şey olmaz, başımıza bir şey gelmez ve yayını da e, ekleyebiliriz feedlerimize, I G T V'mize. Okey, güzel derin nefesler alın. Kısa bir e, meditasyon yapalım. Doğayı içimize almak ne demekle ilgili bir minik uygulama yaptırmak istiyorum. İsmini de dört element meditasyonu koydum. Biraz önce kendim yarattım bunu. Güzel derin nefeslerle. Benden çan sesini duyana kadar meditasyonda kalacaksınız. Güzel derin nefeslerle.
Dışarıdaki e, toprağı hissedin önce. Nerede görüyorsunuz? Doğada toprak dediğim zaman siz ilk aklınıza gelen şeyler neler? Nerede hissediyorsunuz toprağı? Ve toprak size ne veriyor? Toprak hissi, toprak elementi size ne veriyor? Onu hissedin. Ve her ne zaman sakinliğe, dinginliğe, olgunluğa, güven hissine, kararlılığa ihtiyaç duyduğunuzda içinizdeki toprakla buluşun. Ve toprağı şimdi bedenimizin her elementi bedenimizin bir yerine yerleştireceğim ki o his size geçsin. Toprağı şu anda ayaklarınızın altına koyun. Toprak hissini, o sakinliği, dinginliği, güveni, kararlılığı, merkezinde olma halini, olgunluğu ayaklarınızın altına o hissi yerleştirin. Ne zaman bu olgulara ihtiyaç duyduğunuzda, bu duygulara ihtiyaç duyduğunuzda içinizdeki toprağı canlandırın. Şimdi havayı hissedin. Hava size ne veriyor? Onu biraz düşünün. Ve şunu söyleyin, ne zaman özgürlüğe, hareket etmeye, ferahlık hissine, değişime açık olmaya ihtiyaç duyarsanız havayı hatırlayın. Havayı da şimdilik bedenimizin kollarına, göğüs, boğaz ve burun kısmına. Kulak, burun, boğaz der gibi oldu. Ama evet, solunum yolları, göğüs kısmımız, göğüs kafesimiz ve kollarıma veriyorum şu anda. Siz de oraya alın. Hareket hissini kollarınız versin size. O nefes alma, ferahlama, açılma, değişime hazır olma hissini de e, göğüsten üstü versin. Oraya da havayı yerleştirdik şimdi. Ayaklarımızın altında toprak var. Üst göğüs ve üstümüzde hava var. Suya geçiyorum. Suyu hissedin. Su elementi size ne veriyor? Hangi olguları veriyor, kazandırıyor, neleri hissettiriyor onu düşünün.
Su daha çok bizim duygularla olan ilişkimizi yönetir. Ne zaman akışta olmaya, esnekliğe, şefkati hissetmeye, derinliğe, geçirgenliğe ihtiyaç duyduğunuzda da su elementini hissedin. Suyu da böbreklerimin olduğu yere, yani belimin arkasıyla hemen ön tarafa göbek deliğimin birkaç parmak altına yerleştiriyorum. Kasıklarım dediğim yere doğru böbrek, böbrekler ve üreme organlarımın olduğu yere yerleştirdim suyu. Artık bu his ve bu olgu orada ihtiyaç duyduğunuzda o böl- bölgenizle e, iletişim haline geçin. Şimdi ateşi hissedin. Ateş ne veriyor size? Ateşin bilgeliği ne? Ne kazandırıyor hayatlarımıza? Ve ne zaman güce, hayat enerjisine, dönüşümün cesaretine, umuda, önderliğe, azme ihtiyaç duyduğunuzda da ateş elementini hissedin. Ateş elementini de midemin olduğu yere yerleştiriyorum şu anda sizlerle beraber. Ve yine bu olgulara ihtiyaç duyduğunuzda bedeninizin o bölümüyle iletişime geçin. Ve şimdi tekrar hatırlayın, gözlerinizi kapatın. Toprak neredeydi? Ayaklarımın altında. Hava nerede? Kollarımda ve göğsümün üst bölümünde. Suyu böbreklerime ve kasıklarıma doğru yerleştirdim. Üreme organlarıma doğru yerleştirdim. Ateş ise tam midemde. Bu dört elementi içinizde hissederek bir iki dakika şimdi sessizliğinizde kalın. Bu dört elementin gücünü, olgularını, duygularını hissederek biraz burada sessizliğinizde kalın. Benden çan sesini duyana kadar.
Ve yavaş yavaş nefeslerinizi derinleştirin şimdi. Buraya doğru gelin. Kristalin sesiyle de tekrar bedeninize enerji gelsin. Ve ne zaman bu dört elementin herhangi birine veya hepsine birden ihtiyaç duyduğunuzda bu meditasyonu yapabilirsiniz. Hatırlamıyorsanız da geri dönün. Ekleyeceğim biraz sonra I G T V'ye. Yarından itibaren de diğer meditasyonlarımızda feed'de buluşmak üzere. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. İyi günler. Bu arada bir soru olmuş. Meditatif müzikler meditasyonda faydalı oluyor mu diye. Evet, bazen çok faydalı oluyor. Bazen de e, stimülasyonu e, içimizden daha çok dışarıda tutuyor. Dolayısıyla her zaman müzikle yapmayın. E, meditatif müziklerle yapmayın. Arada eğer hoşlanıyorsanız yapmanızda e, bir sakınca görmüyorum. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.